Konularla uğraştığımızdan bahsedeceğim. Her şeyden önce, her şeyden önce ne güzel, ne güzel bir Van Dyck videosu yapıyordum. Ne güzel bir Van Dyck videosu yapıyordum ve videoyu yaptığım sıralarda saçma saçma şeylerle karşılaşmaya başladım. Bunlardan bir tanesi akademinin, gerçi bu da benim biraz suçum yani. Şimdi tamam, karşıdaki insanlar evet, evet cahil olabilir ama onlar cahil diye seviyelerine düşmememiz gerekiyor. Bunun dışında hani bazen de şunu düşünüyorum. Cevap vermek iyi mi? Cevap vermek iyi mi? Yoksa vermemek mi daha iyi? Bazen diyorum ki işte cevap vermeyelim. Bazen de diyorum ki cevap verelim. İşte onlardan bir tanesi bu. Bu başlık. Akademi var mıymış? Akademik eğitim var mıymış burada? Benim neden hiç haberim olmamış? Niye? Yani akademi varsa, değil mi? Ben niye bunca zamandır e, bunun dışında kaldım? Ben niye gitmedim? Niye Niye bana yol göstermediler varsa? İşte işte o işin komik tarafı zaten burada başlıyor. Bir akademinin olmamasından dolayı burada başlıyor ve bu embesiller de zannediyor ki, yani ağırlığını da bakın diyorum, çok içler acısı. İnsanlar beni şey zannediyor. Ee, böyle hani bazen böyle kadın düşmanı gibi. Hayır. Ben John Singer Sargent, John Singer Sargent'ın çizmiş olduğu mesela kadını çok severim. Hani tanışmamış olsam bile yüzü, vücudu, elleri, kıyafeti çok etkileyicidir. Lady Agnew. Şimdi bunlar Lady Agnew gibi olmadıkları için, bir lady olamadıkları için, kilimcinin kör kızı oldukları için, kilimcinin kör kızı oldukları için tabii ister istemez sarıyorlar. Biliyorlar çünkü benim laflarım hani nereye gidiyor, onların lafları nereye gidiyor. Her neyse. Bu bir de tabii aşağılık kompleksiyle de alakalı. Kendilerinde aşağılık kompleksi var işte. Köyden gelmişler. Brügel'in köyünden gelmiş. Oradan bile gelememişler. Neyse hani Peter Bruegel'in köyünden gelseler en azından daha doğru hareket yaparlar. Köyden inmişler böyle. Keloğlan gibi sırtlarında bir tane şey. İsmini unuttum o. Ee, çubuğa işte eşyalarını bağlayan gelmiş. Baba, baba işte ne var kızım? Bilmiyor ha, adam da ne olduğunu bilmiyor, kızı da bilmiyor. İşte onlar diyor ki baba ben sanat yapmak istiyorum. Ketçap sıkmak istiyorum tuvale diyor. Babası da bilmiyor ya tabii, yani bilinmediği için bunlar ne anlama geldiği, yani geçin antik Yunan'ı falan, Greco-Romen dünyayı geçin ya, günümüze gelin, günümüz yani günümüzden biraz daha önceki kısımları bile bilmedikleri için takip etmedikleri, hani ne nedir ne değildir. Mesela romantizm nedir diyorsun. E, embesil zannediyor ki romantizm aşk teması zannediyor. <laughs> Mesela komik bir şey bu. Romantizm aşk teması değil. Neoklasizmi bilmiyor.
Birçok şeyi bilmiyor işte yani. Empresyonizmin bile ne zaman aslında tam olarak ortaya çıktığını bilmiyor. İnternette tik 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 yazıyor. Ne çıkıyor internette? Claude Monet saygılı bir amcaydı. Kafasını üçe vurmuştu. Benden de yakışıklı değildi. Ne yapayım yani? Benden yakışıklı değilse benim suçum değil. Üzülme. Claude Monet. Yakışıklı olmayabilirsin. Yapacak bir şey yok. Neyse, Claude Monet de dazlağın tekiydi zaten. Monet'e baktığımızda dazlaklığın, dazlaklığın yani. Allah korusun rahmetli dedeme benziyor adamın tipi ya. Yani rahmetli dedemin sakalı olsa şey olacak. Ee, işte Monet gibi olacak. Sakalları böyle uzatmış. Kafayı kazımış. Kola bir tane pazu bandı koymuş. Böyle sigara içiyor. Monet. Böyle bakıyor. Kadınlar etrafında. O kadınlar da işten anlamayan kadınlar tabii. Yani onlara da bir şey demeyeceğim şimdi. Yani ne yapayım? O kadınlar sanatçıyım dememişler. Monet de kendinden emin. Ben bir Nilüfer çizdim diyor. Böyle acayip abuk sabuk şeyler yapmış. Kale alınmayacak. Sırf satabilmek için. Yani sırf aslında o da öyle yapmamış. İyi bir eğitim alıyormuş başında. Sonra yanlış hatırlamıyorsam sanat simsarları Monet'i aslında o yola çekiyor. Diyorlar ki daha hızlı resim yap. Adam da biliyor ki daha hızlı resmi iyi şekilde yapamıyor. Diyor ki abi fırçayı ver diyor, ben hızlı hızlı resim yapayım diyor vesaire. Tabii birçoğunuz empresyonizmin, empresyonizmin, impression'ın Monet ile ortaya çıktığını zannediyorsunuz ama Monet ile ilgili böyle bir şey yok. Bu anlatılan sadece yüzeysel kısmı. Yani empresyonizmin bir reklama ihtiyacı varmış ve o reklam yüzü Monet olmuş. Monet olmuş. Aslında sanıldığının aksine Monet'den kat kat daha iyi empresyonistler var ve empresyonizmin e, empresyonizmi tetikleyen birçok şey var aslında. Yüksek Rönesans'ta, Orta Çağ'da, özellikle Orta Çağ ve sonrasında Barok'ta yine biz empresyonizmin aslında yavaş yavaş geldiğini biliyoruz. Empresyonizmin temelleri orada atılmış. Monet ise e, empresyonizmin temellerinden yararlanmamış. İşi daha da bir farklı boyuta götürmüş. Çünkü hızlı resim yapmak zorundaydı. Sanat simsarlarına para kazandırmak zorundaydı. Bugünkü olduğu gibi. Saçma saçma şeyler yaparsınız tuvalin üzerine. Ondan sonra galeriye gidersiniz. Kara para aklarsınız. Siz aklamazsınız. Onlar kara para aklar. Size e, bir miktar verirler. Bir kazandığınız meblağı verirler. Fazlasını onlar alırlar tabii. Ondan sonra siz yoluna, yolunuza bakarsınız. Onlar yoluna bakar. Böyle ben anlatınca insanlar bunu nefret zannediyor. Evet, nefret. Kötülerden nefret ettiğim doğrudur. Kanalda videolarımı izleyince de zaten anlıyorsunuz. Nefret edeceğiz tabii ki kötülerden. Ben niye kara para aklayanların destekçisi olayım, değil mi? Ben de mi kara para aklıyorum? Hayır. E, o zaman ben kara para aklamıyorsam ben kara para aklayanların tabii ki de karşısındayım. Sevgili sanatseverler ya da sevdiğini düşünenler. Böyle düşünmelisiniz. Olaya böyle bakacaksınız. Olaya böyle kalkıp da işte Ee, yani şöyle oldu, böyle oldu, yan yattı, çamura battı diye bakmayacaksınız. Monet'i niye anlattım? Hiçbir fikrim yok. Öylesine aklıma geldi. Onun dışında akademi var mı? Benim gidebileceğim bir akademi var mı? Var mı? Bouguereau gibi bir hocanız var mı bana gösterebileceğiniz burada? Burada bana bir tane hoca göstermeniz lazım. Bouguereau seviyesinde. En azından Cabanel veya Frion seviyesinde olmalı ki benim de gitmem gerekiyor. Bakalım e, var mıymış yok muymuş? Yani bana kalırsa, aslında bana kalırsa değil, çünkü bana kalırsa dersem bence bir öznel fikir oluyor. Burada öyle bir akademi yok. İnsanlar da zavallı oldukları için akademiye gittiklerini zannediyorlar. Bu anlamanız için güzel bir benzetme yapayım. BİM'e gidiyorsunuz ya, hani BİM'e, Migros'a gidiyorsunuz ya, zannediyorsunuz ki sizin BİM'iniz, Migros'unuz, A yüz bir'iniz Walmart, Amerika'daki Walmart. Alakası yok. Walmart'ın yanına bile yaklaşamaz. Onunla yarışamaz. İstanbul gibi merkezi bir yerde bile düzgün, e, büyük diyebileceğiniz düzgün marketler yok yani. Bana kalkıp da beşinci Levent'i falan filan saçmalıkları anlatamazsınız. E, abesle iştigal eder. Çok ironik olur. Saçma olur. E hali böyleyken değil mi? Düzgün marketin bile yok. Büyük. Amerika'da neredeyse her eyalette, e, zaten gidenler bilir. Her eyalette, her tarafında olmasa da çoğu yerinde mevcut bir şekilde bir sürü mesela market vardır. Büyüktür bir de bunlar yani. Amerikanlara hitap eder. Türkiye'de bilmiyorum yani o kadar fazla yok. O kadar fazla olmadığı için durum böyle. Aynı şekilde Türkiye'de atölyeler de öyle. Sanat konusunda konuşacak olursak. Atölyeleri yok. Büyük değil. Dandik. Dandik yani. Ge- tek tek gezmemiz gerekmiyor. Ha, gezmemizi de isterseniz gezelim. Ya da siz gezin. Söyleyin bana, deyin ki yani işte ben Kadıköy'e gittim. Dünyanın en iyi atölyesi burada. Ben de o kişiyi ne yapayım acaba mesela? Çok yanlış bir şey söyleyecektim, kendimi tuttum. Ağzıma fermuar çektim, kendimi tuttum. Başka bir şey diyecektim. Çünkü öyle insanlar var kendini inandırmış. Zan Kadıköy'e gidiyor. Diyor ki kız, dünyanın en iyi atölyesi Kadıköy'dedir. Niye? Niye? Bana kanıtlaman lazım. Niyesini anlatman lazım. Neden? Niçin? Niye? Nasıl? Neden ötürü dünyanın en iyi atölyesi? Dünyanın derken e, nasıl bir anlam kastediyorsun yani? Kalkıp da dünyanın, değil mi? Haddine bile değil aslında dünyanın demek. Sen Floransa'daki akademileri görmedin zavallı. Floransa'daki akademileri görmedin. Fransa'daki akademileri görmedin. Paris'teki eski akademileri. E hali böyleyken değil mi? Bunun hakkında konuşmak çok riyakarca oluyor. Çok riyakarlık oluyor. Çok böyle hamaset etmiş oluyorlar. Yani sürekli pohpohlayayım. Ya anladım, tamam, insan yurdunu sevebilir. Ben buna karşı değilim ama yurdunun kötü kısımlarını söylemelisin. Yurdunun kötü kısımlarını da söylemek için ilk önce o küçük beynini işletebilmen lazım ki. O küçük beynini işletebilmen lazım ki makine döndüğü zaman, çark döndüğü zaman gerçekleri anla. Görüyorum ki zaten çoğu kişi burada öyle bir altyapısı da yok. Sanat anlamında yani sanatı şu an ateistler tekeli altına almış.
Sanatı ateistler tekeli altına almış. Dinciler tekeli altına aldı diyemiyorum çünkü dinciler sanattan anlamıyor zaten. <laughs> Yani kalkıp sadece hat ne yani, hep aynı şey. Geçmişi sürekli aynı şekilde taklit etmek, hiç üzerine koymamak. Bugün zaten hattatlara bakıyorsunuz, hep aynı yerdeler. Hep aynı yerdeler ya. Biz hattat insanlar da tanıdık hayatımız boyunca. Hep aynı yerdeler. Hep aynı şeyleri. Allah yazıyor adam. Allah Allah. Anladım ya. Anladım, Allah diye yazıyor. Hiçbir şey de anlatmıyor. İnsanlara bir sevgi uyandırmıyor. Allah yazısı insanların içerisinde sevgi uyandırmıyor. Böyle deyince beni agnostik ateist tarafa çektiniz. Hayır. Ateistlere değinecek olursak ateistler de hiçbir şey anlatmıyor. Çünkü hikayeleri yok. Hikayeleri yok. Zavallı durumdalar yine baktığınızda. Nihilistler ve kendileriyle çelişiyorlar. Benim bildiğim normalde nihilist birisi, nihilist birisi e, zaten sanatla iç içe değiller de bunlar. Yani sanatın sesine bile bulaşmamalı. Niye? Çünkü bu kendisiyle çelişmiş oluyor. Sen zaten dünyanın anlamsız, boş, insanların bir azot olacağını, e, işte yer kürede buharlaşacağını, öldükten sonra hiçbir anlamının olmadığını düşünüyorsun. Böyle söylüyorsun, böyle e, yazıyorsun, çiziyorsun. Hep nihilizm pompalıyorsun. E niye o zaman sanatın sesini, değil mi? Sanatı niye, e, sanat kelimesini niye ağzına alıyorsun? Sanat ölümsüz olmak isteyenler için icat edilmiş, ortaya çıkmış bir şeydir. Dinler aracılığıyla. Zamanla o tabii tek tanrılı dinlere evrildi. En iyi örneklerini tek tanrılı dinlerde gördük yani. Hristiyanlık, Hristiyanlıkta gördük en iyi örneğini. Antik Mısır'da en iyi örneğini gördüğümüzü söyleyemeyiz. Çünkü çok düz şeyler. E, Fayyum portreleri ayrı bir konu. Mesela Fayyum portreleri üst seviyedir kendi zamanının. Her neyse. E niye hal böyleyken e, işte madem nihilistsiniz, dünyadan umudunuzu kestiniz, anneniz babanız sizden nefret ediyor, sizi sevmiyorlar. Niye o zaman sanata e, sanatı kullanıyorsunuz, değil mi? Yani sanatı aslında kullanmış da sayılmıyorsunuz. Sanat adı altında onu karalamaya başlıyorsunuz. İşte bir çizik atıyor mesela. Defterine bir çizik atıyor, sanat diyor. İşte bir boya fırlatıyor, sanat diyor. Şaşı insanlar çiziyor, çirkin şeyler çiziyor, buna sanat diyor. Yani bunlardan insanların vazgeçmesi lazım. Yoksa dediğim gibi yani giyotine mi başvuralım? Gücü elime geçirip giyotin mahkemeleri mi kurayım? Ne yapayım? Fransızların devrim mahkemeleri gibi tek tek tik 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 böyle keserek mi gidelim? Ne yapalım ya? Bence gerekli bir yerde de. Her ne kadar insanlar bana gerici dese de bence böyle şeyler gerekli. Çünkü bunun adını kirletiyorlar. Yani siz tamam inanmayabilirsiniz. Hiçbir inancınız, umudunuz kalmamış olabilir. Embesilsinizdir ama inançsızlığınızı içinde, içinizde yaşayın. Çöp şeylerinizi. Tuvale aktarmayın. Defterinize aktarmayın. Yazık. Yazık yani. Kaleme yazık. Bir gün birisi bana öyle demişti. Ben iyi bir şey çizmiştim. Ee, Rönesans tekniğini anlatıyordum. Rönesans ressamları nasıl çizimlerini şeye aktarır.
e, tuvale aktarır diye bir şey anlatıyordum. Andre Del Sarto tarafından öğrendiğim bir şeydi. Birisi kalkıp bana bir yorum yapmıştı. Komik bir dur- bir yorumdu aslında. Sanki parasını ödüyormuş gibi işte kalemleri zayi etme diyordu bana. <laughs> Yani embesil birisi, görüyorsunuz değil mi? Kalemleri zayi etme. Sanki ben onu soracağım. Aynısını ama ben ateistler için, yani sanatla ilgisi olmayanlara mesela söyleyebilirim. Onlar, onlar da kızabilir. Bu bana zevk verebilir. Ayrı bir şey. Yani kalkıp da lütfen kalemlerinizi zayi etmeyin. Kendi paranız olsa da. Oyun oynayın. Oyun oynayın. Yani zaten sınırlı vaktinizi oyunlarla geçirin. Zaten ölüp gideceksiniz. Kimsenin umurunda olmayacaksınız. Kimse işte geride hiçbir şey bırakamayacaksınız düzgün bir şekilde. Yani düzgün bir şekilde niye geride bir şey bırakamayacaksınız? Eğitim, çünkü eğitimini almadınız. Sanatla alakanız yok. E, hal böyleyken e, geriye de çok bir şey kalmıyor zaten. Yani ne bırakabilirsiniz? Wattpad hikayeleri mi bırakacaksınız? Ucuz ve sapıkça yazılmış Wattpad hikayeleriniz siz öldükten sonra kimsenin umurunda olmayacak. Kimse e, akademi olarak adlandırdığınız saçma yerlerden mezun olmanızla e, sizden sonra övünmeyecek. Yani onlar için bir çöpsünüz bir yerde. Bu da nefret değildir. Ben gerçekleri burada söylüyorum. Yani bu genelde böyledir. Hatta değerli insanlar bile zamanı gelince unutulmuştur. E, bu da biraz insan ilişkisiyle bağlantılı. Mesela Sir Thomas Lawrence unutulmuş bir ressam bugün. E, kötü şeyler de yapmamış. Ama değersiz, ya değersiz görülmüş insanlar tarafından ve unutulmuş. Her ne kadar yine müzeler gün yüzüne çıkartmaya çalışsa da Thomas Lawrence'ı. Ama buradaki durum daha farklı. Burada insanlar akademiye gitmemiş. Ee, örnek veriyorum, düzgün bir balo kültürü burada yoktur. Düzgün bir balo kültürü yoktur. Balonun zaten e, kendisi kelimesi nereden gelir? Nereden gelebilir? Yani bir baktığınız zaman. Balo, yanlış bilmiyorsak, burada da ne kadar çok ses oluyor ya. Neyse, balo dediğimiz şey e, Batı kültürüyle çok alakalı bir şey. Yani Batı, Batı'nın kendi içine var ettiği. Siz mağribi kültüründeyseniz değil mi? Niye bu kadar çok ona sıkı sıkı tutunuyorsunuz? İlla o bağlarınızı kesmek zorunda mıyım? Tutunduğunuz. Bu saçmalıkları bırakın veya hayır, aslında bana da zararı yok. Tutunmaya da devam edebilirsiniz. Mağribilerle, bedevilerle yaşamayı çok seviyorsanız yaşayın. Onlar sizin yaptığınız her şeyi şey darmaduman edecek. Her şeyi yırtıp atacak. Sömürecek. Size tecavüz bile edecek. Madem çok seviyorsunuz mağribi kültürünü, tamam onunla yaşayın. Sanki ben bilmesem mağribi kültürünün ne olduğunu bilmesem gerçekten yanlış konuştuğumu düşüneceğim ama bu böyle. Tarihçiler niye burada bahsetmiyor hiç mağribilerden? Niye buraya değinmiyorlar? Çünkü işlerine gelmiyor. İşleri sizi pohpohlamak. Hiçbir zaman bir kayayla karşılaşmadınız. Sanatta da keza aynı şekilde. Hep sizi pohpohlayanlarla karşı karşıya kaldınız. İşte e, canım yavrucum, canım kızım, canım oğlum.
E, çünkü siz onların egolarına hitap ettiniz. On, onlar sizi pohpohlayınca siz de ekstradan onları pohpohladınız. Benim gibi kanallar insanları pohpohlamadığı için insanlar bir farklılık e, görüyor zaten. Görüyor zaten. Ee, insanların güzel ve estetik algısını bozup dandik şeyleri yüceltmek bence insanlık suçu olmalı. Ayşenur Turan'a teşekkür ederim. Ee, yazdığı şey için. İnsanların güzellik ve estetik algısını bozup dandik şeyleri yüceltmek. Evet öyle. Mesela e, bakın gerçekten çirkin bir şey yapmak zor değil. Kanalı takip etmiyor olabilirsiniz. İlk defa beni Shorts'tan görmüş olabilirsiniz. Önemli değil bunlar. Ben çünkü megaloman değilim. Kimseye demiyorum. Beni takip edin, beni takip edin. Böyle bir derdim yok. Ama gerçekten çirkin şeyler yapmak çok kolaydır. Mesela çirkin bir şiir yazmak çok kolay. Deneyin. Bugün evinizde deneyin. Yarın iş yerinizde deneyin. Çirkin bir şiir yazabileceğinizi fark edeceksiniz. Çirkin bir resim yapmak çok kolaydır. Ben mesela istersem çirkin bir surat yapabilirim veya korkunç böyle tiksindirici bir şey yaparım. E, güzellik algısının yani her şeyiyle oynarım. Ve sonra da insanlar bunu güzel gibi nitelendiririm ama aklı başındaki insan der ki ya bu kadın, işte örnek veriyorum ben diyelim ki bir kadın çizdim. Der ki ya bu kadının, örnek veriyorum, göğüsleri sarkmış. Öyle resimler bugün görüyoruz biz. Akademik olduğunu iddia edenler tarafından. Göğüsleri böyle sarkmış. O kadar çirkin, rezil bir şey ki insanda korku uyandırıyor. Kasıtlı yapılmış şeyler. Birçoğu kasıtlı yapılmamış aslında. Mesela Goya'da olduğu gibi. Ama ne yapalım? Ee, böyle yani bu şekilde. Zaten merak ediyorsanız da bu akademik olayı vesaire videoma göz atabilirsiniz. Şu an gitmek zorundayım. Kendinize iyi bakın.